Demokratik Toplum Partisi Kürt sorunun mutlaka diyalogla çözülmesini önemsemekte.
HEP, DEP, DEHAP, HADEP çizgisinin devamı olarak kuruldu. 9 Kasım 2005'te Ahmet Türk ve Aysel Tuğluk'un eş başkanlar sıfatıyla İçişleri Bakanlığı'na verdiği kuruluş dilekçesiyle. Demokratik Toplum Partisi ilk günden bu yana tartışılan kurucularıyla Türk siyasi hayatının 49. partisi olarak siyasete girdi.
Çatışma ortamının sona erdirilmesi konusunda gereken hassasiyetleri göstereceğine de emin olmanızı istiyorum.
Daha ilk günden, hatta kuruluş dilekçesi verildikten birkaç dakika sonra bu sözlerinin etrafında büyük bir tartışma başlayacağını bilmeden eş başkan Ahmet Türk ilk mesajını verdi. Toplumun tüm kesimlerinin hassasiyetine vurgu yaptı. 2007 genel seçimlerine bağımsız adaylarla girdi DTP, Bin Umut adaylarıyla. Aralarında yine o tartışmalı isimler de vardı. Hatip Dicle, Orhan Doğan gibi. O isimlere Yüksek Seçim Kurulu'ndan vize çıkmadı ama yola devam ettiler. Bekledikleri gibi olmasa da yeniden meclise girdiler. Üstelik bu defa sadece meclise girmekle kalmadılar, grupta kurdular. Tüm diğer partiler gibi her salı grup toplantısı yaptılar.
Hevserokê bi rûmet.
Genel Kurul salonunda dikkatler onların üzerindeydi. Aynı dönemde yeniden meclise dönen MHP'lilerle yan yana oturdular. Her sözleri dikkatle dinlendi, tüm hareketleri mercek altına alındı. Tam da bu dönemde Ekim ayının son günlerinde PKK'yı terör örgütü olarak tanımlamayacağını ilan eden DTP meclise girdikten birkaç ay sonra PKK Dağlıca'ya baskın yaptı. 8 asker kaçırıldı. Haber Türkiye'nin gündemine bomba gibi düştü. Devamında yaşananlarda PKK kampına askerleri teslim almaya DTP'li vekiller gitti. Ve bu görüntülerden 15 gün sonra Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı bölünmez bütünlüğe aykırı eylemlerin odağı haline geldiği gerekçesiyle DTP'ye kapatma davası açtı. 120 sayfalık iddianame Anayasa Mahkemesi'ne sunuldu. İddianamenin ilk sayfalarında Dağlıca'da yaşananlara ilişkin tespitler de vardı. İrtibat kurulamayan 8 askerin teslim edilmesi tam bir örgüt propagandasına dönüştürülmüştür denildi. Milletvekilleri Fatma Kurtulan ve Sevahir Bayındır'ın örgüt kamplarında eğitim aldıkları iddia edildi. Başsavcılığa göre son seçimde PKK'lı teröristler yol kesip DTP için oy istedi. Parti üyelerinin şiddet eylemlerinde yer aldığı, hatta teröristlerden talimat aldığı, PKK kamplarında toplantılara katıldığı da iddia edildi.
Başsavcılık PKK'ya terör örgütü denilmemesinin hiçbir hukuk devletinde açıklanamayacağını belirtti ve teröre terör diyemeyen biri ya teröristtir ya da kendisini görevlendiren örgütten ölesiye korkandır dedi. İddianamede DTP'nin Abdullah Öcalan'ın talimatlarıyla kurulduğunu ileri süren başsavcılık partinin temelli kapatılmasını istedi. 8 milletvekiliyle birlikte tam 219 partiliye 5 yıl siyasi yasak talep edildi. Açılan davada DTP'de kendisini savunduğu dava tamamen siyasi olarak tanımlandı. DTP'nin uluslararası sözleşmelerde kesinleşmiş bir terör tanımı olmadığı için PKK'yı terörist olarak nitelemediği belirtildi. İddianamede kanıt olarak gösterilen 141 eylemden 138'inde yargılamanın sürdüğü vurgulandı. DTP savunmasını yaptı ama Anayasa Mahkemesi'nde bekleyen dosya ek delillerle gün geçtikçe kabardı. 2007 yılında açılan davayı Yüksek Mahkeme tam 2 yıl sonra esastan görüşmeye aldı ve bu 2 yıl boyunca parti kongre ve mitinglerinde açılan Öcalan bayrakları ve PKK posterleri de dava dosyasına ek delil oldu. Davanın görüşülmesine kısa bir süre kala PKK'lıların dönüşü sırasında Habur'da yaşananların da mahkeme üyelerinin kararını etkileyeceği öne sürüldü.